Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma da hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Battle Pass nasıl hızlı kasılır? Bunun e, cevabını vereceğim. Son günlerde çok soru sor gelmeye başladı. Çok soru sorulmaya başladı. Çünkü eskiden Spike göstermiştim. Abi kopya mı daha iyi, Spike mı daha iyi diye sorular geldi. Neyse. E, bu arada ben Battle Pass'i bitirdim. E, aslında ben biraz daha erken bitirdim. Hem geç kasmaya başladım hem de geç aldım. O yüzden e, bir tık geç bitirdim. Şimdi nasıl hızlı kasacağız ona geçelim. Videomuza geçmeden önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Discord sunucumuza da gelebilirsiniz diyelim ve videomuza geçelim. Evet, öncelikle Spike mı girelim, kopya mı girelim? Ben kopya girin diyorum. Nedenini birazdan açıklayacağım. Önce başlayalım oyuna. Bu arada kopya moduna bir arkadaşınızla veya birkaç arkadaşınızla girmeniz daha mantıklı. Hem ajan seçimi hem de e, daha iyi koordine olmanız amaçlı. Evet, maç buldu. Hemen ben düellocu kitlemenizi öneririm. Çünkü atıyorum bir Sage kitlediğinizde kendinizi savunamıyorsunuz o kadar. Yani birbirinizi kaldırsanız da bir düellocu kadar olmuyor. O yüzden düellocu kitlemeniz daha mantıklı. Allah aşkına abi, Cypher niye kitliyorsun ki ya? Heh, ah, oynayın Raze'le. Allah'a şükür. Neyse. İyi geldi, iyi iyi. Karşıda Raze, biz de Raze. Biz Cypher alsaydık var ya, karşı taraf içimizden geçecekti bizim. Ama şimdi daha adaletli oldu. Bombalar patlayacak yani. Neyse. Bu arada kılıç böyle. Ee, göstereyim. Bayağı güzelmiş. Ön izlemesini yapalım. Bu arada alsam mı diyorum da. Neyse alalım Ghost. Ben genelde klasik oynuyorum. Rekabette veya derecesizde.
Bu arada Battle Pass almadıysanız almanızı öneririm. Burada da var.
Benim kopya iptal.
Spike B'de düştü.
Battle Pass almak mantıklı mı diye bir video çekmiştim.
Bir düşman kaldı.
O videoyu izleyebilirsiniz. Eğer kararsız kaldıysanız Battle Pass almakta. Çok güzel. Bu arada e, ne kadar round kazanırsanız o kadar çok X P veriyor. O yüzden round almanız mantıklı. Önemli yani daha doğrusu. Ne kadar round alırsanız o kadar fazla X P kısacası. Lan üç adam vurmuş ne oynadım be diyor.
Hadi bakayım.
Abi var ya bu aşırı bir sekmesi var Stinger. Ben yine tam kalkan çekeyim diye aldım da. Bir tık yanlış yaptık.
Burada biri var.
Çanta yolda.
Buraya bak ya. Cross yerlerde.
Spike'ı kuruyorlar hala.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Mesela bu oyun lose. Şey bu oyun demişim, bravo.
Bir düşman kaldı.
Site'deydi sanırım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Site diyorum adama, info veriyorum bak adam. Çöz çöz. Lan ballı harbi diyorum ballı ya. Neyse iyi oldu bu da.
Tek tabanca.
Bu arada kazandığımız round başına iki yüz, oynadığımız round başına yüz veriyor. Yani bir round kazandığımızda otomatik üç yüz X P vermiş oluyor. Ama kaybettiğimizde yüz geliyor direkt. Çan çekiş de güzel be. Ben genelde bu e, altın afet kara hançer, aynen hançer diye geçtiği için hançer diyeyim. O daha güzel geliyor gözüme ama şimdi bir müddet bunu kullanırım, hemen ona dönerim ben. Evet. <clears throat>
Bomba dostum yolda.
Nereye girecek bunlar ya?
Dikkat dikkat. Bomba dostum yolda.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne ak ya? Astır ya. Neyse. İlk elim diyebilirim bu arada.
Bu yarının son turu.
Açın keselerin ağzını.
Yeni girdim oyuna.
Sonrası yok.
Aslında bir Phantom alabiliriz aynen. Ultim de var bu el. Bir ultiyle bir bir iki adam olmamız lazım. Ama bu el herkes ulti açacak ya.
Onlar oynasın.
sekiz kişi de ulti var. A var.
Hemen geliyorum abi.
Dikkat. Eğlenmeye hazır mıyız?
Lan!
Biri gitti.
Ha, oğlum gitmiş başkasına ölmüş adam ya.
Spike A'da düştü.
Spike A'da.
Bir düşman kaldı.
Yemin ediyorum var, bu benim hakkımda.
O da B'de.
Dolduruyorum.
Son otuz saniye.
Dikkat, bu adam alabilir bu eli. Can da yok bende.
yüz beş vurdum.
Son on saniye.
Tamam, el bizden. Paket ettim adamı ya. Paket oldu bildiğin.
Taraf değiştiriliyor.
Hayda, yetmiş sekiz tane bomba kalmış sadece.
Eğer hiç e, el vermeden karşı tarafı kazanırsanız kaç geliyor? üç, altı, dokuz, e, on iki, on beş geliyor. bin beş yüz X P geliyor.
Bakalım. Bir el verdik ama biz. Spike'ı niye buraya atıyorsunuz ki yavrum?
Orada. Dolduruyorum.
Atıyorum. Ya benimki Frenzy. Benimki Frenzy.
Bu ne diyor ya <laughs> abi ya. Muteliyim ben bunları diyeceğim de neyse muteliyim. Adam frenzy demeyi bilmiyor.
Benim kopya iptal.
Bu adam şerif mi almıştı ya? Tek yedi kafaya.
Dolduruyorum.
Canı azmış. Hmm, canı az.
Spike'ı yerleştir.
Site altmış, e, Heaven altmış yedi beyler.
Dolduruyorum.
Yok ya, alamaz bunlar. Zor.
Ayakta kalan son oyuncu.
O bombaya gider. Nasıl gitmedi lan? Bir dakika, bu adam çok zor.
Son otuz saniye.
Bomba dostum yolda.
Evet, pro. Pro ya, bir de taktik yapıyor ha.
Bombaları yiyince kokuşacaklar.
Yok, Spike'ı ben alayım, yoksa bu adamlar Spike'ı murdar eder.
Var mı bana alan?
Ama şöyle midden rushlayalım. Bu ne yapıyor?
Çanta yolda. Çanta yolda. B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Adamın üstüne uçtum be.
Bomba dostum yolda.
Hadi bakayım. Sen de öl.
Benim kopya iptal.
Bir düşman kaldı.
Sen de öl.
B'de düşman görüldü.
Robotu kır.
Çanta yolda. Spike yerinde.
Oo, bu robotu kırana kadar robot kendi kendine kırılır. Helal lan. Neyse, bu eli iyi oynadık.
Son sayı.
üç kişi aldık yine.
Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Var mı bana alan?
Ve bu elde ulti ile multi ile bir şeyler yapıp oyunu bitiririz. Bu arada günlük iki binlik görevler geliyor. Onları da yapın. Oradan da ekstra X P alın. Çarşamba günleri geliyor. on iki binlik, on üç binlik, on altı binlik değişiyor bunlar.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Yavşan yaptığını görüyorsunuz ama. Ya bu yüzden bile e, bir arkadaşınıza girin diyorum.
B'de düşman. B'de düşman. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi önümdekini mi vurayım, arkamdakini mi? yüz beş yemiş.
Spike B'de düştü.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çatırdattım.
Alamaz böyle bu ya. Zor.
Patrick!
Yani canı az olanı vurdu. Keşke alsa.
Son otuz saniye.
Bu arada e, takım arkadaşlarınız da girerse hem daha hızlı biter ha. Bunu da söyleyeyim unutmadan.
Ee, bir şey mi dedin? Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Önemli. Spike almış bak. Konuşurken Spike almış. Bir daha. Adam koskoca oyunda bir vurmuş ya. Kılıç da güzel duruyor ha bu arada. Benim ilk kılıcım bu.
Sabaha kadar.
Bir dahaki Battle Pass'te muhtemelen hançer gelecek.
Dikkat dikkat! Eğlenmeye hazır mıyız?
Al içine. Birine de altmış üç vurmuşum ha. Yine iyiyiz.
Dikkat dikkat!
Yapabileceğim bir şey yok ya, ne yapayım. Adam ultiyi açmış.
Bomba dostum yolda.
Bak bomba atmayı bilmediği nereden belli, bak bak. Heh, yine iyi iyi. Kaldırdı biraz. Adam yine kör topal vuruyor bunları ya. Şükür.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abo.
Dikkat dikkat!
Adam o kadar kötü tarıyor ki beyler şu en alttaki. Neyse. dört dört oldu.
Kazanan alır.
Daha hiçbir şey arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım.
Adam Odin almış ya. Ne bu adam? Benim bir yerden girmem lazım. Yoksa takım bir şey yapamıyor. Şöyle iki üç kişi öldürüp ultiyi açsak fena olmaz.
Silkelenin.
Adamın bağlantısı da koptu. Naneyi yedik. Abi yapma. Lan direkt kaydı lan ayımı. Sola bakarken direkt bana. İnşallah alırlar ya.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Spike B'de düştü.
Alırlar alırlar bence.
Spike bende.
İnşallah.
Ayakta kalan son oyun.
Allah. Neyse.
Saldıranlar kazandı.
İşte takım bu yüzden önemli beyler. Adam kendini öldürüyor ultiyle. Evet, oyunumuz bitti. Bakalım kaç X P verdi. Toplam işte dokuz round oynadık. Geç diyelim. bin dokuz yüz X P verdi. Neredeyse iki bin, yani iki spike'a eşit. beş dört bitti oyun. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim ve selam.